Herkese yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Kocaeli'den sonra İstanbul'a geçtim. Kocaeli'de bir orman alanında kamp yapmıştım en son izlediğiniz videoda. Oradan İstanbul'a kuzenlerin yanına geçtim. Oradan da Tekirdağ'a yaptım rotamı. Şu an Marmara Ereğlisi'ndeyim arkadaşlar. Marmara Ereğlisi'nde burada bir sahil var. Orada kalmayı planlıyorum. Yani Tekirdağ'da çok yer baktım ama kalabilecek neresi var görülmeye değer diye. Yani en çok Marmara Ereğlisi'ni görüp oradan Kırklareli tarafına gitmeyi planlıyorum. Şimdi Silivri tarafından Marmara Ereğlisi'ne geçtim. Şimdi sahile doğru iniyorum. Bakın şurada sahil kısmında A101 var arkadaşlar. Hemen ileride şurada CarrefourSA var. Ondan sonra buradan ihtiyaçlarınızı falan alabilirsiniz. Dallas plajına da gidebilirsiniz. Yani o kadar çok deniz yerini gördüm ki Ege, Fethiye'de. O yüzden hani sadece burayı göreyim dedim. O yüzden benim için önemli değil yani. Denize girmeyi düşünmüyorum. Eğer düşünüyorsanız eğer denize girmeyi, Dallas plajı biraz daha temizmiş. Suyu falan daha temizmiş. Bilginiz olsun. Burada yeme içme yerleri de var. Tercih sizin. Şimdi sahil tarafına iniyoruz. Ben bir de yukarıda Bayraktepe diye bir yer var burada. Oraya falan gidip bir baktım hani nasıl bir yer falan filan, manzarası güzel, belki orada kalırım diye. Yani orada kalınacak bir yer yok. Çok böyle Tekirdağ'ın halkı gidip orada içiyormuş falan, akşam rahatsız edebilirler dediler. Buradaki birkaç esnafa falan sordum. Yani orada kalmak istemiyorum. Şimdi buradan Bayraktepe de gözüküyor. Size orayı göstereyim. O Bayraktepe'nin manzarasını da size göstereceğim. Çıktım çünkü oraya, birkaç görüntü aldım oradan. Eğer o tarafı da görmek isterseniz bir bakarsınız. Bakın Bayraktepe tarafı şurası. İnşallah gözüküyordur. Tam şurası. Türk bayrağının olduğu yer var ya işte. Orası Bayraktepe. Oraya gidip manzarasına falan bakarsınız. Sahili de böyle arkadaşlar. Şöyle. Bakın şurada da liman var. Böyle gezersiniz. İşte sahili böyle. Yani şu an denize giren yok ama benim geldiğimde girenler vardı. Yani şuraya falan kampımı kurabilirim diye düşünüyorum. Şimdi işte biraz keşfedeceğim. Bir bakacağım nerede kalırım falan filan diye.
Öyle. Yani genel olarak fena değil ya Marmara Ereğlisi. Hani geçerken kalınabilir. Bir gece kalacağım zaten ya burada. Tekirdağ'da yani baktım hani benim görmek istediğim yerler arasında hani böyle çok böyle kesin göreceğim bir yer çıkmadı. Yani en dikkat çeken Marmara Ereğlisi oldu. Ben de bu tarafa doğru geldim arkadaşlar. İşte yani şu ağaçların orası falan olabilir tabii. Burada işletme falan var. Şimdi kalabilir miyim, kalamaz mıyım falan diye soracağım tabii. Hem işletmelerin olması da işte tuvalettir. Duş yeri var mı bilmiyorum. Soracağım. Burada tuvaletimi falan en azından ihtiyacımı falan karşılarım diye. Bir de merkeze çok yakın ya burası. O yüzden bu tarafta kalayım dedim. Yani şeyin manzarası güzel aslında. Bayraktepe'nin manzarası da. İşte orası da pek şey değil, yani düz bir alan yok. Belki oradaki evlere falan sorabilirsiniz. Orada kalanlardan rica edip bir yerde kalabilirsiniz. Ya ben sormadım hiç. İşte akşam oraya genelde çok içmeye gidiyorlarmış. Arabasını çeken orada içiyormuş falan. Belki sizi rahatsız ederler. Bilmiyoruz. O yüzden pek tasvip etmediler yani bana. Orada kalma gibilerinden söylediler. Ama yine de sen bilirsin dediler de ben de pek kalmayı düşünmüyorum açıkçası. Vallahi işte bir yere kampımızı atacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir yandan kamp yeri arayayım. Şu Bayraktepe'nin manzarasına çıktım ben. Siz o görüntüleri izleyin. Ben kamp alanına bir bakayım. Nerede kalayım, ne yapayım, ne edeyim diye bir keşif yapayım. Evet arkadaşlar, yani birçok yere baktım bu kordon boyunca. Yani ileri tarafa gittim. Sonra bakın şu uç tarafa gittim. Orada güzel bir yer bulabilir miyim diye. Orada askeri alanmış. Vallahi ben bakın şuraya kampımı atacağım şimdi. Şu duvarın arkasına vereceğim çadırı. Tamam mı? Şuraya bir yere. Buraya kuracağım. Bu geceyi burada geçireceğiz. Yarına Kırklareli'ne doğru yol alacağız arkadaşlar. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Burada bakayım, şurada bir bilgilendirme var. Ha iyi. Ben de kamp kurulamaz yazısı falan mı var dedim acaba bilgilendirme de. Şey yazıyor, can kurtaran yokmuş. Denize girmek tehlikeli olabilir falan diyor. Çünkü bayağı dalgalı buranın denizi. Hatta şuraya dubalara falan koymuşlar. Eğer iyi yüzemiyorsanız fazla açılmayın. Her neyse ben şimdi buraya çadırımı falan kurayım. Siz de o sırada Marmara Ereğlisi'nin görüntüleriyle baş başa bırakayım. Ben de çadırımı kurayım.
Evet arkadaşlar, bakın çadırımı hemen attım buraya. Şöyle. Şurada işletmeler de var. Bir şeye ihtiyacım olursa 12'ye kadar açıklarmış. Onları da karşılarım. Manzaram da böyle işte. Yani güzel kum plaj. Dallas plajı da böyle kum plajmış. Ama ben oraya gitmek istemedim ya. Çünkü denize falan girmeyeceğim ki. Zaten Fethiye'de en kral yerlerde kamp yaptım. O yüzden hani Marmara Ereğlisi'ni göreyim, burada kalayım diye çadırımı kurdum. Eğer kalmak isterseniz tavsiye ederim. Bugünlük böyle. Yarın da Kırklareli'ne yolculuğumuz başlayacak. O zaman görüşürüz. Şimdilik bugünlük bu kadar. İçecek bir şeyler aldım. Şimdi bir dinleneyim, onları içeyim. Bir keyif yapayım. Sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Marmara Ereğlisi'nde kampımızı tamamladık. Biraz fazla uyumuşum. Dün geç yattım. Yani yer olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. 12'den önce uyuyamıyorsunuz. Çünkü burada canlı müzik falan filan çok gürültü oluyor. Bir de kordon olduğu için yürüyen falan filan. Ondan sonra bir de oturan, işte sahilde içen biçen, sohbet eden falan filan. Onların sesleriyle filan biraz geç yattım. Öyle yani kamp kuracaksanız hani sesli biraz burası. Bilginiz olsun. Şöyle çadırımın manzarasını da göstereyim. Dışarıya çıkmayacağım. İnanılmaz uykumu dağıtmam lazım. Şöyle bakın çadırın manzarası da. Sabah manzarası da böyle. Evet arkadaşlar, Marmara Ereğlisi'nin sonuna geldik. Ayrılacağım. Çadırımı falan toplayıp buradan Kırklareli tarafına, Vize, ondan sonra Demirköy tarafına gitmeyi planlıyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. Yeni videolarda görüşürüz. Videoları beğenirseniz iyi olur. Kanala abone olursanız da iyi olur. Olmasanız da canınız sağ olsun. Yeni videolarda görüşürüz.